Kınasını yaktık arkadaşlar.
Anneciğim ya.
Mutlu oldun mu?
Hayırlı uğurlu olsun.
Keyfin yerine geldi mi?
Diğer de yolunu
Beni baydı, baydı, baydı. Baydı benim konuşmaları bay.
Bence unuttum diyor ya, ben ona da çok inanmadım.
Yalan.
Bence aklımızla.
Hayır, unutmadı.
Hayır yalan.
Kasıtlı yaptı.
Hayır, orada beşlik tabak görmediğimde.
Gelinim yapamaz dedi.
Hayır, beşlik tabak.
Hayır, gelinim yapamaz dedim.
Abla ilk önce ne dedi Nursel Hanım? E, beşlik bir tabak varsa verilecekse Tuğba'ya verilmesi gerekiyor dedi.
Yani, yani evet. Tabii ki hani ama evet.
Çünkü bir puanın lafı olur.
Ne dedim, bir puanında tavuğundan dolayı
Neden olur biliyor musun?
bu sebepten.
Ee, burada e, sizin gibi şey değilim ben. Ben herkesten tam puan almayı çok istiyorum kalben.
Onun farkındayız.
Evet.
Onun farkındayız yani telaffuz etmenize gerek yok ama ben de hakkınızı verdiğimi.
Abla tek olmuş, tek olmuş erişte benimdi. O yüzden
Tamam ama bak
Onu inkar
buna vermen gerekiyor.
mantıklı cevap vermiyor yine de.
etmiyoruz.
Mesela diyor ya beşi ona verirdim ama tavuğundan kestim dört verdim sana
Gayet mantıklı veriyorum.
Tavuğunda bir şey
diyor.
Tamam ama
yoktu ki.
O zaman beş kime kalıyor onu anlamıyoruz biz.
Ama beşlik bir tabak
Bana.
hayatım.
Mecbur vereceksiniz.
görmedim.
Beşlik tabak görmedin mi?
Ya onu unuttu zaten ya.
Görmedim.
Şu an iyi puan aldın, hala konuşuyorsun.
Vallahi senin kahve içti ağzının tadı yok.
Bence de Şafak ne yapsın?
Kız yapamadı. Bir şey beğenmedi, ona bile beş puan verdi.
Evet beğenmedi. Hayatım ona iki verecekti zaten. Sen kafadan birsin.
Ha tamam bak, benim tabağım okey.
Tuğba, kahveyi içti ağzının tadı kaçtı.
Beğenmedi, verdi.
Kahvede hala haklı. Ama mantık olarak beşi o zaman bana veriyorsunuz.
Hayır.
Ya neyi sana veriyor ya?
Yeşim bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Bak biri otomatik.
Herkes kendime ne pay çıkarırım diye
Herkes aynen.
Ama mantıken
konuşuyor.
Aynen.
İlk tabağı biri verdi ama zaten.
diyorsunuz. Hayır, mantıken ilk biri oraya verdiniz. E sana iki verecekti.
Evet, geline şans vermedi.
Sana da diyor ki ben tavuğundan dolayı sana dört verdim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
E geriye beş ben kalıyorum.
Hayır, üçü verdi, üçü verdi, üçü verdi.
Ya Yeşim Allah aşkına ya. Üçten sonra dört gelir, dörtten sonra beş gelir.
Ama ilk senin puanını verdi.
Bu durumda hayır bana anladım ama o taktik ya şöyle e, o tabağa iki verecekti o kesin.
Taktik yaptı, üç verdi. Bence. Tamam.
Ehmet dedi o da iki niye verecekti. Gelinim olabilir ama benim tabağıma geldiği zaman benim gelinim bu kadar iyi erişte yapaması kadın biliyor.
İlk senin puanını verdi işte, o yüzden diyorum.
Öyle olsa niye sana
Öyle olsa
Dört.
versin Tuğba?
aynen. Neden sana vereyim dördü?
Hak yemiyor olabilirsin, iyi bir insan olabilirsin.
Tabii tabii.
Senin için iyi konuşuyorum.
Eğer bunları an gerçekten anlayabildiysen.
Kayınvalidem çok iyi biri ama.
Hadi günün noktasını koyalım. Sadece gelinlerim. on altın bileziğe giden yolda ikinci günümüzü geride bıraktık. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. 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 Tuğba!
Biri Tuğba'ya dur desin kızlar.
Yes. Ya öyle demeyin.
Tebrik ederim.
Zaten yeni yeni geliyorum buraya.
Vallahi bu yakında.
Bayağıdır.
Hak, hak eden kazansın.
Cesaretlensinler istiyorum.
Tebrik ederim aşkım.
Hadi gelin.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tebrikler Tuğba'cığım. Yarın aynı saatte bakalım nasıl burada olacağız. Hoşçakalın. Çal yönetmenim.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.
Bugünün puan durumu şöyle. Tuğba yirmi dört puan, Gözde on üç puan, Yeşim on bir puan, Şafak beş puan.